Bizim dayanacağımız o kadar şerefli sayfeler var ki, edeple dolu, haya ile dolu, merhametle dolu öyle bir tarihimiz var ki, Rabbim onu yaşamayı ve doğru anlamayı nasip eyle. Bir gün Fudayl, Fudayl, Fudayl bin İyaz ağlıyor bir gün Fudayl. Fudayl ağlayınca dostları taş, bakıyorlar ona. Diyorlar ki Fudayl niye ağlıyorsun? Meşhur Fudayl, Mevlana gibi, Yunus gibi bir büyük. Niye ağlıyorsun Fudayl bin İyaz? Falanca insan bana eziyet ediyor, bana dil uzatıyor, benim iffetime hakaret ediyor diyor Fudayl. Yandakiler, dostlar, halk dediler ki söyle, haddini bildirelim onun, kimse söyle. Hayır hayır dedi. Haddini bildirin diye söylemedim. Ey Fudayl, yapacağımız ne var? Niçin ağlıyorsun o zaman? Ben dedi, bana iftira attığı için, beni diline doladığı için, aleyhime konuştuğu için, bana saldırdığı için ahiretteki halini düşünüyorum da benim ağlamam onun gözyaşlarım, onun ahiretteki halini düşünmemden dolayıdır. Yoksa ben onun aleyhimde konuşmasını ciddiye almıyorum, üzülmüyorum, önemsemiyorum. Ahirete çekeceği rezil ve rüsvaylığı düşünüyorum da ondan dolayı, ondan dolayı sıkıntı yaşıyorum diyor Fudayl bin İyaz. Sonra dediler ki, ey Fudayl bin İyaz, falanca kişi senin hakkında konuşuyor deyince, dil uzatıyor deyince Fudayl bin İyaz şöyle dedi. Ya Rabbi, eğer benim aleyhimde konuşan doğru konuşuyorsa beni affeyle ya Rabbi. Eğer o haklı ben haksızsam beni affeyle ya Rabbi. Yok ben haklıyı, o haksızsa onu affeyle ya Rabbi. Merhametin zirvesine, affın zirvesine dikkat edin. Bakın ki o büyükler hakikaten bizlere hayat iksirini verirlerken, merhamet ve sevgiyi aşılarlarken, son peygamberin o ahlakından işte güzel ahlakı tamamlamak için geldim. O güzel ahlakı peygamber getirdi ama tamamlamak da bize düşmüş olması lazım. Ey Müslümanlar! Günahınız, hatanız, kusurunuz, suçunuz, şununuz, bununuz bir yanda hepimizin. Ama biz güzel ahlakı yaymaya gayret etmeliyiz. Mükemmel olmasak da mükemmeli anlatmalıyız. Çünkü kimse mükemmel değil peygamberlerden başka. Herkesin kusuru var. Kusuru var olan Hakikati anlatmaz diye bir şey yok. Hakikati anlatacağız ve Hazreti Peygamber'in ahlakıyla ahlaklanacağız. Yumuşak huyluydu. Kırmazdı. Sert ve katı değildi. Bize formülü verdi. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ لَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ فَبِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ. Allah'tan gelen bir rahmetle sen ey Muhammed arkadaşlarına yumuşak davrandın, kırmadın, sövmedin, kovalamadın, göndermedin, tard etmedin. İslam'da afaroz sistemi yok. لَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Sert katı olsaydın, ağır konuşsaydın etrafından dağılıp giderlerdi. Dağıtma, toparla. Toparlanmanın, toparlamanın yolu sade değil, yumuşak üslup. Kırma, dökme, hakaret etme, aşağılama, küçüm, küçümseme onu. Gönülden hareket et, elini kalbine sok, öyle hareket et. Nasıl davranılmak isteniyor, isten, istiyorsan öyle davran. Kendine kem söz istemezsin, başkasına da isteme. Aldanmak istemezsin, başkasını da aldatma. Haram yemek istemezsin, haram yedirme. Malını yem- yemelerini istemezsin, kimsenin malını yeme. Yalan yere yemin edilsin istemezsin, yalan yere yemin etme. Kendin için ne düşünüyorsan karşıdaki için düşün. Sabırlı ve temkinliydi. Allah müsaade ettiği kadar helali uygulardı. Allah onu iki işte mühayyer bıraksa, isterse bunu yap, ister bunu yap deseydi, en kolay ve en güzel olan neyse onu tercih ederdi. En ağır olanı tercih etmezdi. Bazen sorgu soranın sorusuna göre muamele ederdi. Dedi ki ya Resulallah beni cennete götürecek ameli söyle. Dedi ki sinirlenme. La tagdab, sinirlenme. Namaz kıl, oruç tut, zekat ver, hac. Anlatmadı bunları. Sinirlenme. Adamın problemi sinirdi çünkü. Biliyordu adamı. Sinirlenme dedi. Öteki geldi. Beni cennete götürecek amel göster ya Resulallah. Git ve annene yardım et. Adam geldi, büyük bir günah işledim Allah'ın peygamberi. Annen sağ mı dedi. Annem sağ değil. Git teyzen sana dua etsin dedi. Teyze ana gibidir çünkü. <laughs> Teyze ananın yarısıdır. Amca babanın yarısı olduğu gibi. Teyzene git. Hazreti Ömer benzeri bir şey yaptı. Bir günah işledim deyip gelip de günahını itiraf edene dedi ki günahını bana anlatma. Git Allah'a dua et. Annen sağ mı? Yok. Baban, evet, teyzen sağ mı? Git teyzen sana dua etsin. Allah senin teyzenin hürmetine belki affeder. Akıllıydı, vakurdu, ağırbaşlıydı.
Boş laf söylemezdi, çok konuşmazdı. Konuşunca kelimelerini yazabilirdiniz. Temiz giyinirdi, sade giyinirdi. Akıllıydı, bakardı, dinlerdi, söylenmesi gerekeni söylerdi. Yanında yanlış yapanlara anında sert mukabele etmezdi. Dururdu, manzaraya bakardı, planlardı, söylenmesi gerektiği yerde taşı gediğine koyardı. Sen şöyle yaptın demezdi. Kimileri var ki şöyle yapıyor derdi. Kimileri var ki böyle yapıyor der. Bazıları var ki, bazıları var ki, tıpkı Hazreti Ömer onu taklit etti ya, oturmuşlar. Sahaben ileri gelenleri sohbet ediyorlar. Namaz vakti yaklaşıyor. Özür dilerim hepinizden, ekran başındaki herkesten, beni bağışlasın lütfen. Orada oturanlardan biri, hani bağırsağında bir hareketten dolayı bir koku yayıldı. İnsanoğlu bu. Olur böyle şey. <laughs> Olur böyle şeyler. Koku yayılınca Hazreti Ömer birden sinirlendi. Namaza girecekler çünkü. Dedi ki biraz kendinize hakim olsanıza dedi. Kim o dedi, çıksın abdest almaya gitsin dedi. Hepsi aşiret liderleri. Hepsi sıradan olmayan aşiretlerin adamları. Adam çıkacak, rencide olacak. Diyecekler ki falanca adam Hazreti Ömer'in huzurunda özür dilerim gaz çıkardı diyecekler. Konuşulacak. Herkes birbirine bakıyor. Bakın peygamber dergahından ders. Hazreti Ömer sert. Cerir bin Abdillah el-Beceli. Kurbanın olayım Cerir. Ümmetin Yusuf'u dedikleri bir sahabi. Güzel mi güzel, yüzü çok güzel bir sahabi. Nizamettin Hocam. Cerir bin Abdillah. Dedi ki halife bir şey söyleyebilir miyim? Söyle Cerir. Hepimiz abdest tazelesek olmaz mı dedi. Hepimiz abdest tazelesek dedi. Cerir ötekini rencide etmemek için böyle bir çözüm önerdi. Hepimiz abdest alalım. Kimse e, o, o olaydan dolayı abdest olmuş olmasın. Hazreti Ömer baktı Cerir'e, senin gibi bir adamı bize kazandıran Allah'a hamdolsun dedi. Cerir, ne kadar nazik ve ne kadar nazeninsin dedi. Cerir bin Abdillah el-Beceli. Akıllıydı peygamber. Sahabisine de zaten Kur'an öyle demiyor mu? Efela yaqilun, efela yetedebberun. Akıl etmezler mi?
Tedebbür etmezler mi? Düşünmezler mi? Göklerin ve yerin saltanatına bakın, düşünmez misiniz? Semayı nasıl tuttuğumuza, güneşi nasıl yarattığımıza bakmaz mısınız? Birçok ayet-i kerimede akla hitap vardır. Aklını çalıştır. Duygularınla aklını bir araya getir. Sadece duyduğun şeyle hükmetme. Araştır, kararını öyle ver. Sabit ol, ağırbaşlı ol. Sebatlıydı ve kararlıydı. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kırmazdı, dökmezdi. Ama karar verdiğinde kararından caymazdı. Uhud Harbi gecesi kötü bir rüya gördü. O gün, o gece Uhud'a çıkalım kararı verilmişti. Şehir müdafasını Peygamber istiyordu. Sahabenin gençleri ise birebir savaşalım diyorlardı. Uhud'a çıkalım, Uhud on kilometre Medine'ye. Allah bize verir ve onlara verir. Peygamber de şehri koruyalım diyordu. Ama çoğunun kararına uydu. İstişare ediyordu. Sabahleyin geldi. Mescid-i Dura dediğimiz yerde, yani Uhud'a iki kilometre kala bir yerde zırhını giydi, kılıcını kuşandı ama yüzü gergin peygamberin. Canım efendimin yüzü gergin. Hazreti Ebubekir farkında. Dedi ki ya Resulallah neyiniz var? Savaşa gidiyoruz ama huzursuzsunuz dedi. Bir sıkıntınız var dedi. Ebu Bekir dedi, Medine'den çıkmamalıydık. Benim istediğim çıkmamaktı ama size uydum. Gençleri kıramadım dedi yani. Hazreti Ebubekir dedi ki ya Resulallah niçin yani bu gece bir rüya gördüm. Rüyamda sahabemin bir kısmı şehit olacak. Çok sevdiğim biri ölecek. Hazreti Hamza'ya işaret. Orada Hazreti Ebubekir'in bir sözü var. Ya Resulallah dönelim o zaman. Orduyu çekelim geriye. Şehir müdafası yapalım. Olmaz dedi. Bir peygamber kılıcını giydi, aldıktan, zırhını giydikten sonra bir daha o zırhı çıkarmaz Ebu Bekir. Karar verdik, verdim mi dönmem bir daha. Sebat. Kararlıydı. Her hareketi bize örnek. Her hareketi doğru alabilsek bizim için örnek. Acele etmezdi. Teenni ile hareket, düşünerek yani hareket ederdi. Acele etmezdi sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Heyecana gelip öfkenin kabarması halinde itidal ve sükuneti korurdu. Adam geldi, çok sinirliyim dedi, abdest al dedi. Sinirli abdesti ne fark, ne ilgisi var gibi yani. Bakınca adam, öfke şeytandandır. Şeytan ateştendir. Ateşi su söndürür dedi. Öfke şeytan ateştendir. Öfke şeytandandır. Şeytan ateştendir. Ateşi su söndürür dedi. Şimdi önemli bir olay var dedim bugün ülkemiz için. Allah daha büyük başarıların kapısını açmaya vesile etsin.